Merhabalar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Soccer Manager 2022 Galatasaray kariyeriyle beraberiz arkadaşlar. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş kariyerlerini eş zamanlı başlatacağım ve karışık gelecek. Daha zevkli olsun. Hangi takımı sevenler diğerini videoyu beklesin vesaire. İlk defa aynı anda kariyerleri başlatacağım. 3 büyüklerin inşallah güzel bir seri olur. Chelsea kariyerimiz de bunun yanında devam edecek arkadaşlar. Böyle bir farklılık yapmak istedim. Zaten videolarda neredeyse haftada bir atıyoruz. Şu an bile olduğum yer soğuk. Sırf video çekeyim de kuytu bir köşeye kaçtım. Montla beraber arda arda 3 videoyu çekmeye çalışacağım ve günlük sıralı gelmeye çalışacak. Umarım stok yapıp bu videoları hızlandırırız. Daha zevkli hale getiririz. Hemen geçelim o zaman Galatasaray kariyerimize ama öncesinde destek olmak için ve gelecek videolarımı kaçırmamak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. İyi seyirler. Galatasaray kariyerimiz için hemen ilk adımımız sponsorluğu almak olsun. Para önemli. Hele dolar bu kadar yükselmişken para önemli. Kulüp bölgesini sonra geliştiririz. Şu an hemen parayı oraya harcamayalım ama antrenman tesislerini bir kere geliştireceğim kesinlikle. İlk yatırımımız antrenman tesislerine olacak. Şöyle olmazsa olmazımız, hemen bir taktik antrenmana da geçelim. Antrenmanı başlatalım. Burayı geliştir diyelim. Bu düşük bütçeyle geliştiği için stadla hemen geliştirelim. Kadroda oyuncular ben listeye ekledim zaten başlar başlamaz. Çünkü oradan da çok zaman kaybetmeyelim dedim ama sistem olarak ne oynayalım? Sistem olarak ne oynayalım? Bu sistemi direkt oynayabiliriz ya. Ama şöyle roller ne olacak? Çift yönlü, çift yönlü, oyun kurucu, arka kanat, arka kanat, stoper, libero kaleci, hatta normal kaleci, kanat, kanat, genel forvetle oynasak. Şöyle bir sistem nasıl olur? Bence fena durmuyor bu sistem. Gustavo Assunção ne durumda? Ya bunları yaptık. Dur. Gustavo Assunção iyi aslında defansif oyun kurucuyla da oynayabiliriz. Zaten gerek yok ya, defansife sistemi bozmayalım. Şimdi mantalitemiz, tempomuz normal olsun. Yaratıcılık normal, mantalite. Hücum futbol oynayalım bence, normal olsun. Pas tarzı karışık, kısa pas değil karışık oynayalım. Hücum tarzı karışık, forvetler kaleyi gördüğünde vursun. Geniş erken ortalar, çizgide yapılan ortalar, rakip ceza alanına pas açarak gir. Karışık olsun. Bütün varyasyonları deneyelim. Tam saha pres sert olsun. Savunma çizgimiz yüksek. Tam presle başlarız. Ondan sonra duruma göre değiştiririz.
Şimdi Sacha Boey, Emre Kılıç'ın yerine gel. Ömer Abdullah'ı satacağız. Böyle yapalım. Berkan Kutlu şuraya gelsin. Nelson nerede? Victor Nelson burada. Berkan Kutlu. Çift yönlü de şimdilik bir faydalanmaya çalışacağız. Olimpiu Morutan. Yedekte bir kalsın. Olimpiu Morutan'ı hızlandırmışlar da kanat yapmamışlar. Kanat olsaydı çok işime yarayacaktı. Cica aynı şekilde. Cica yedek olacak bizim için anca. Transferlerle vesaire takımı besleyeceğiz. Hiç zaman kaybetmeden abi forvet için kesinlikle Karim Ademi'den şaşmayacağız Galatasaray için. Bu sisteme genel forvete Karim Ademi gider ama transfer teklifi diyelim 19.500'e falan bırakıyorlar herhalde ya. Karim Ademi'ye bir teklif sunalım önce. Eğer buradan olumlu bir şey çıkarsa güzel olur. Red yedik mi? 23 milyon istiyorlar. 20 teklif edelim. Gönder gelsin. Bir de şunu yapalım ya. Serbest piyasada ne var? İşimize yarayacak oyuncu var mı burada? İlk sezon için kıyası boş ver. İlk sezon için işe yarar bence. 2 yıllık 24 200 bence iyi, makul fiyat. Faydalanırız ondan da. Gnago, Yoris, Gnago değeri güzel. Yani seneye satar mıyız diye düşündüm ama neyse, şimdi gereksiz transfer yapmayalım. Kanatlara yedek alalım. Takımda zaten hiç kanat yok. Hepsini satacağız. 3 yıllık olsun. Çok da şey yapmayalım. 15 950 seneye satarız zaten. Şu transferleri bir gerçekleştirebilirsek güzel olur. 3 tane iyi transfer olacak elimizde. Adem yine mi reddedildi? Ama 20 milyon gitmiş. Şu an bir red gelmedi. Rakip İstanbulspor ve Galatasaray'ın başında hazırlık maçı da olsa ilk maçımıza çıkmaya hazırlanıyoruz. Mbaye Diagne forvette, Victor Nelson 18 numarayı giy hadi. Halil Dervişoğlu sen de gel. Halil sen de 15 numarayı giy. Hadi gidelim maça.
Aynı sistemi oynuyoruz rakiple. Güç farkı çok fazla ama bakalım bir sistemimiz nasıl? Kendi ideal kadrosu, yani Galatasaray'ın kendi transfersiz kadrosu böyle bir maçta nasıl bir sonuç alacak? Bunu bir görelim önce. Golü attık, yedik. Abazay golü attı ve rakip daha çok pozisyona girmiş. Daha çok şut çekmiş. Yani biz tek şutta golü attık. Onlar 3'te 3 yapmışlar. Da kaleyi bulan da 3. Evet. Mbay Cagne vitesi yükseltti. Babel felaket kötü. Olimpio Morutan gelsin. Ömer El Abdellahi gelsin. Diğer satacağımız oyuncular oynasın. Ömer Bayram'ı da satıyoruz. O yüzden Anholt'un yerine oynasın da. Hazırlık maçında piyasa yaptılar. Yani küçük bir takım belki bir gol bir asist yapıp transfer <laughs> yaparlar. Küçük bir bakkal hesabı yaptıktan sonra dakikalar 65'i gösteriyor. 4-1 Taylan Antalyalı hem kart gördü hem gol attı. 5 dedik. <clears throat> Sofyan Feghouli ile ve maçı kazanıyoruz. Evet, bu sistem işler gibi duruyor. <clears throat> Transferler gelir, o gelir, bu gelir derken canavar gibi takım olur. Ademi'yi alırsak oyuncu sattıkça önce stoperleri geliştireceğim. Ondan sonra orta saha yavaş yavaş hücuma doğru gideceğiz. Yoksa sıkıntı yaşarız. Nerede oyuncu satarsak oraya almaya çalışacağız. Mesela Marcao ve Luyindama'ya şöyle yüksek teklifler gelse çok iyi olur. Brinton Have Ademi 18 milyon vermiş. Tamam, Ademi bizde. Asamoah A takımda. El Kebir. Arda Turan yerine seçelim. Çaykur Rize Oğulcan'a tekrar teklif vermiş. Hadi ver gitsin. Sattığımız paraya geri geliyor. Luyindama Kayseri'ye gitmek istemiyor. Kayseri'ye gitmek istemiyor. Yapacak bir şey yok. Şu paramız eksiye falan düşmeden bir Karim Adeyemi kabul edilseydi. Bak bu adamın bu teklifi kabul edilmediğine göre Adeyemi bizde. Hadi la, hadi la, hadi la. Tam bir gol makinası sözleşme geldi. Karim Adeyemi bizde arkadaşlar. 31.900. Çok makul bir fiyat. Makina gibi golcü kaptık. Fatih Karagümrük Ömer Bayram'a 4 milyon. Güzel teklif bence. Alparslan Fatih Öztürk bir gitsin, aman aman. Bedavaya alın. Yeter ki alın. Ben kurtulayım.
Ömer'den de para geldi. Onun yerine Asamoah da geldi. Güzel oldu. Ömer de gitti. Fatih de gitti. Kaleci Fatih. Şöyle bir taktikler hemen bakalım. Aaron Van Aanholt. Şu çocuk neredeydi? Kwadwo Asamoah diye kadroya dalmış. Yalnız ikisi birden de yedek olmuyor. Nerede? Ömer. El Abdellahi sen gel oyuna da piyasa yap, satalım güzel paraya. Ondan sonra satmaya çalıştıklarımı bir önce bir oynatayım. Halil sen zaten takımda yedekte kalacaksın. O yüzden sen forvete gel. DeAndre Yedlin seni kim oraya aldı? El Kabir de DeAndre Yedlin'in yerine gelsin. Forvet, kanat. Ha, orta sahaya yedek koymamışız hiç. Ki yok şimdilik. Asın Çağı geçici olarak gelsin. Mustafa Muhammed seni de satacağım için sen de kenara gel. 8,5 milyon euromuz var. Kimi alırız? Dur ya bir. Paramız 8,5 ha. O 10 milyon, 11 milyon. 11 milyonluk teklif var. Bu tekliften sonra sağlam bir stoper gelir bence. Vallahi sağlam bir stoper yolda gibi görünüyor. Ama bu maçı mı oynayacağız önce? Şu maçı bir oynayalım ondan sonra. Arkadaşlar stoper için Bela Keç var ya, Bela Keç'i bir kovalayacağız. 19 milyon bütçemiz var. Şöyle yapalım hemen. El Keç değil la, dur. Bunu bir sil. Arama yap. Ha, abi oyuncu nereden? Ha, buradan. Sıfırla önce pozisyon, stoper, oyuncu rolü, stoper. Evet babacım. Çabuklu olan stoper. Gel, Bela Ketçap mu ne vardı ya? Genelde onu seviyorum ben ama onu bulursam onu alacağım. Ya işte bir 19 gider ya. Bela Keç 18-19 yaşındaydı. Evet. Şimdi sol çok düşük kalmış tercih.
Güzel ortalamada 10 12 500 bir verelim Stergio'ya. Ve hatta aynı anda teklifi Bela Ketçap'a verelim de. Ketçap. Ketçap 10 milyon değeri var. 15'te Bela Ketçap için teklif diyelim. Kabul edilirse de oyuncu satıp böyle sözleşme kovalarız. Stoperlerimiz bir sağlam olsun önce. Bela Ketçap ile ilgilenek. Tamam, Ketçap bizde. O yüzden Arda Turan Karagümrük'e gidiyor. Tamam, maaşından kurtulduk. Ufak da bir bütçeye katkısı oldu. Güzel. Feghouli. En yüksek teklif PAOK'tan gelmiş. Hiç pazarlıklar yok arkadaşlar. Para mı? O ne lazım mı? Ana. Krasnodar 14 milyon. Mbaye Diagne. Evet arkadaşlar, paralar geliyor. Demek ki efsane kadro da geliyor. Efsane kadro da geliyor. Bir antrenmanımızı yapalım. Takım bir yandan da gelişsin de. Evet. Evet arkadaşlar. Şu iki stoperi alırsak çok iyi olur. Onlara da artık bir cevap gelse. Neyse, bir Denizli maçında oynayacağız bu gidişle. Ömer El Abdellahi satıldı. Sacha Boey sağ bekte. Boy oynayacak. Anholt sol bekte. Çikildao Taylan çift yönlüye saldıracağız. Kanatlar satıldıkça da kanat oyuncusu almaya çalışacağız. Karim Adeyemi 9, Kwadwo Asamoah 16, El Kabi 13 numara. Bunlar hep gidecek. O yüzden sevdiğim numaraları oynatacağım oyunculara saklayacağım. Ogenyi Onazi çok ciddi gerileme yapmıştı. Ogenyi Onazi orada. Evet, ilk 10 dakikada 2 şut var ama gol yok. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Vallahi ilk yarıda gol atamadık. Olimpiu Morutan gel.
El Kabi Babel'in yerine gel. Asunçao Taylan'ın yerine gel. Yani Deniz'de gol atamıyoruz. İlginç. El Kabir. El Kebir golünü attı. 1-0 artık son dakikalara doğru girdik. Kırmızı kart görmeyelim de. Sevmiyorum ya kırmızı kart. Sarı yiyen illa kırmızı yiyor. Ademi Siftahana hazırlık maçında ikiledi. Makina geldim diyor. Karim Ademi benim adım makina diyor resmen. Golünü attı aslanım benim. Aslan aslan. Onun adı Aslan. Şaka maka bir yana sistem istediğim transferleri yaparsam mükemmel oturacak gibi duruyor. Sözleşme. Stercu'yu geldi. 19 250 kim ne istiyorsa ver baba. Stercu'yu sağ bek olacak. Bela Keşap'ı sağ stoper, sol stoper oynatacağız. Sol ayaklı aramayla uğraşmadık. Önemli oyuncu ol. Zaten satacağım seni. Senin moralin yerinde olsun. Merkeva baba. Evet, teklifler dökülmüş. Bella Ketçap 24 milyon ver, uğraşma. Düz hesap olsun. Bella Ketçap da geldi. Luyindama en yükseği kim vermiş? Yeni Malatya vermiş ama kabul etmiyor. Sivas'ı kabul etmiyor. Tamam. Tümünü reddet o zaman, ne yapalım? Hiçbirini kabul etmiyor. Luyindama gitmen lazım kardeş be. Bu şarkı benden sana duysun bütün haymana. Evet arkadaşlar 7 milyon paramız kaldı. Bella Keş de geldi. Stercuy. A takımda değil mi? Evet. Şimdi o zaman hemen taktiklere gelelim. Abi Bella Keş sağ stoper olsun. 1.90 boyunda, potansiyeli 99 şu an için. Onun yerine Stercu'yu belki ileride onun yerine başka stoper bulabilir miyiz? Belli olmaz ama Stercu'yu sol stoperde oynatacağız. Nelson sen şimdi çık. Marcao satılana kadar oynasın, biraz yükseltelim onun da durumunu. Güzel. Şimdi çift yönlü arayacağız ama çift yönlü de çok uygun fiyata oyuncu bulmamız lazım ki en azından bu sezonu kurtaracak, şampiyon falan olursak da paramız, bütçemiz olacak. Ondan sonra saldıracağız.
Kızılcıklar oldu mu, selelere doldu mu? Hey. Evet arkadaşlar, param olunca neşem yerine geliyor. Çünkü transfer yapıyorum. 7 milyon yüksek bir bütçe değil ama beni şampiyon yapabilecek oyuncular bulabiliyorum ben o parayla. Ama Paul Pogba değil tabii. Şaka yaptım arkadaşlar. Paul Pogba sen nereden çıktın? 5 milyon değerli oyunculara bakacağız işte. 5 milyon ve altı üstü. Şöyle güzel bir oyuncu alabilirsek güzel olur. Mesela Johnny Cardozo. Geleceğe bir yatırım olur mu? 3500'e kabul ederlerse niye olmasın? Olur mu? Olur. Ondan sonra arkadaş şuraya geleceksin. Böyle değeri 7 milyon diyeceksin. Yaşı 22 6. Sözleşmesi de 12 aydan az kalmış. Bu parayla ancak 12 aydan az kalan oyuncuyu alırsın. Kendi değerine ederine. Yok valla. Marius Marin var, benim işime yaramaz. Neyse şimdi bir o Johnny'yi alalım da elimizde bulunsun, rotasyon içinde yok. Hani Taylan'ı satarsak aldığımız parayla birini alırız. Öbürünü satarsak aldığımız parayla birini alırız ama şu an elimizdekilerden satamazsak sıkıntı. 6270. Evet güzel. Johnny Cardozo fakir oyuncusu ama bence zengin işler yapacaktır. Gönderdiğim çoraplar ayağına oldu mu mendili. La gitmiyor gitmiyor. Ha, Alanya'ya gidiyormuş la. Hadi git. Hadi git yat. Saat haydi geç oldu git yat. Saat 2:30 3 oldu git yat. Of vallahi bütçem bitince moralim de bozuldu arkadaşlar. Bir tane çift yönlü aldık en azından. Transfer vallahi bizi terletecek ya. Biz istediğimiz oyuncuları almak için bayağı terleyeceğiz. Oha Beşiktaş 9 milyon. Acıma lan. Üstüne para veririm lan ben onun. 1 milyon da geri kesin yani, ayıp ediyorsunuz. Taylan Antalyalı Beşiktaş 9 milyon verdi. Gerçekten çok ciddi bütçe ayırmış Beşiktaş Taylan'a. Helal olsun. O zaman biz bir gidelim. Taylan gitti. 5 milyon mu oldu paramız? Ne zaman eksiye düştük de bu hale geldi. Yok daha Taylan gidecek, öyle 5 milyon olacak. Çok iyi. Vallahi çok iyi. Billahi çok iyi. Asun Çao'nun yerine sen gel.
Bak Assunção değil. Emre Kılınç yerine Cardozo gelsin. Morutan oyuna gitsin. Cardozo yedeğe. Çok iyi. Hatta zaten Beşiktaş Taylan'ı almış. Sakatlanmasın bir de vazmaz geçerler. Hazırlık maçı kendi oynasın. Bella Ketchup 2 numara giy. Johnny Cardozo 20 numara yakışır. Stercu 7. Kaç veririm ki stoper? Hadi 25 numara Victor Nelsson'un gerçek numarasını ona verelim. Abi Babel'i satamadık ya. Şu Babel'i oradan bir çıkartmamız lazım ya. Bu kadar oynatıyorsa. Aa, Altın Ordu'yla oynuyoruz ya. Zayıf takım. Onların üzerinde bir antrenman deneriz herhalde diye umuyorum. Muslera satılırsa kaleci açığım olacak. O da lazım olacak. Şimdiden onun da hazırlıklarına başlamamız lazım. Hadi lan şu takıma daha gol atamadınız. Tamam biliyorum sonradan açılıyorsunuz ama ilk yarıda gol yok. İlginç. Yine ilk yarıyı beraberlikle bitiriyoruz. Kwadwo Asamoah gelsin. Olimpio Morutan sola, El Kaabi buraya. Taylan Antalya'da ortaya gelsin ve El Kaabi sadece solda mı oynuyor? Hadi git tamam git solda oyna. Morutan sağda devam etsin. Gerçek kanat oyuncularım da yok. Sıkıntı. Yani Babel'i falan çok değerin üstüne satmamız lazım ki biz iyi transferler yapalım. Hadi. Adeyemi. Karim Adeyemi. Yani gol makinesi. İnşallah yanılmam bu sezon. En az tüm kulvarlarda Avrupa ve ligde 40 gol bekliyorum en az. Ona uygun sistem kurarsam daha çok da arttırırım diye umut ediyorum. Arkadaşlar şöyle bir transferlere tekrar bakalım. Beşiktaş'ta Taylan gitti. Taylan gittiyse orta sahaya bir açık daha doğdu. Bizim oraya net direkt oynayacak bir oyuncu daha almamız lazım. Yani Johnny Cardozo yedek bırakabilecek bir oyuncu. Alacağız. Yedeğimizde sağlam olmuş olacak. Çift yönlü. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? 24 yaş altı. Değeri 10 milyon olanlara bakalım önce.
10,5 milyon civarı böyle bir bakalım. Samuel Bastien güzel duruyor da. Bu kimmiş ya? Mareto Kasama. Ben alacağım oyuncuyu buldum. Josh da Silva. Josh da Silva olabilir. Josh da Silva olmazsa kim olur? Eric Ramirez ama Eric Ramirez eski Ramirez değil. Düşürmüşler. Kone'ye bakalım. Manu Kone. Manu Kone de olabilir. Onyeka ne durumda? Frank Onyeka. Bak bu çocuk da olabilir. Bunu 8'e bırakırlar mı acaba? Onyeka. Yok, Tanaka değil de. Horta ne durumda? Andre Horta, o da fena değil. Ya Josh da Silva'ya Kasama'ya. Ya da o diğer çocuk Onyeka. Kasama'ya ne teklif verelim? Ona da 9250 teklif verelim bakalım. Nasıl bir sonuç alacağız? Marco Kasama için tam bir adam yiyecek gibi duruyor. Gönderdiğim çoraplar ayağına oldu mu? Onyeka için teklif reddedilmiş. Gerisi teklif reddedilmedi. O zaman Da Silva gelecek. Da Silva'yı alacağız ama Da Silva'dan sonra Kasama'yı da almaya çalışacağız. 24 200. Josh Da Silva. Da Silva'yı aldık. Kasama'yı da almamız lazım. Acilen teklif gelmesi lazım oyuncularıma. Josh Da Silva. Abi orta sahada taş gibi oldu. Stoperlerim taş gibi. Ama takımda çok eksik var yani. Bu takım şampiyonlukta bayağı bir zorlanır. ADM'nin sırtına biner takım açıkçası. Sadece Babel'e mi teklif var? Evet, sadece Babel'e var maalesef. Elimizde bakalım satıp paraya çevirebileceğimiz oyuncu var mı yok mu? Bir de video çok uzun olmasın. O yüzden devamını bir sonraki videoya bırakacağım ama sadece kadroya bakayım. Transfer listesinde olmayan İsmail Çipe'den cacık olmaz. Marcao satılırsa olur. Marcao transfer listesinde değilmiş. Şimdi ekledik. Çok iyi. Ondan sonra Çikilday'ı satmayacağım. Berkan Kutlu değeri düşük, zaten satmayacağım. Emre Kılıç var. Muhammed var listede olan. Bunlardan birine teklif gelirse güzel. Gelmezse sıkıntı. Aytac'ı da satamıyoruz.
Neyse gerisini arkadaşlar bir sonraki videoya bırakacağız. Marcao'yu satıp kadro kurmaya çalışacağız. Yani bir de Kassama'yı falan alırsak bayağı bir gelişim gösteririz diye bekliyorum ama lan Kassama yanlışlıkla mesajını sildim ama onun profiline gidip yaparız Kassama. Hadi bakalım. Zaten şöyle sözleşme deyince Kassama'ya götürüyor mu? Götürmüyor. Valla Marcao'yu satabilirsek Kassama'yı alacağız. Ondan sonra takım genel olarak şöyle bir sisteme bakarsak fena durmuyor. Berkan Kutlu. Yedeğe çekeriz Berkan'ı. Josh da Silva direkt kadroya da girmiş. Şu şekilde bir başlarız olmazsa sezona ama El Kabir buraya, Emre Kılıç'ın yerine Kerem'i de yedeğe alacağız. Kerem'i de kullanmaya çalışacağız. Şöyle bir kadroya bakayım. Ondan sonrasına devam etmeye çalışacağız. Bakalım yani şu an için kadromuz yetersiz. Özellikle kanatlar falan çok zayıf kaldı. Şampiyonlar Ligi için Celtic maçı var. Celtic maçında da bir sonraki videoda Celtic maçı olacak. İnşallah güzel bir hazırlık yaparız diye umuyorum. Galatasaray kariyerimizde bu şekilde ilk bölümümüzü çekmiş olduk. Start verdik. Hazırlıklar devam edecek ve İnşallah iyi bir takım kurup başarılı olacağız. Videolarımın devamını kaçırmamak ve bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.